Miraç Taha, Miraç Taha, Miraç Taha, Miraç Taha, Miraç Taha.
Kanımızda vardı aslanım. Biz Galatasaray aklıyla yürüdük hep hiç durmadan, ne parayla ne pulla. Bu bizim tek rengimiz, ölümsüz bu aşkımız. Siz satarsınız takımınızı 250 gram uğruna. Tek yaptığınız iş ancak aleme hep boş laf atmak. Takımınız çekmeyince bıraksak mı ne yapsak? Adı yüksek durun lan. Karamsar da olmayın. Siz de başaracaksınız. Yazın kar yağınca. Övündüğümüz ak bizim şerefle dolu bir tarih. Aldığımız şampiyonluklar şehadeyle Paris. Bilemezsiniz o lekeleri. Hepsi bizde yazılı. Fener bir cumhuriyet tek darbeyle yıkıldı. Sarı, kırmızı, alnımızın akı. Mustafa Kemal rehberimiz, gerçeklere bakın. Şimdi buraya bakın. Kitapları açın. Atatürk'ü sahipleri yok. Ulan Türk yapın. Türkler ne kaçarsınız siz kanunlardan durmadan. Korkumuz yoktur bizim. Bayrampaşa'da yatar. Bizleriz ultraslan. Sevdası için yatan B13'ü mekan. Tahliye tek bir yalan. Nasip olmadı sizlere böyle bir ruh hiçbir zaman. Nasip oldu ancak size stadıyla övülen, parasıyla takılan, transferle sevilen, kendiyle çelişen nasıl taraftarsın sen? Bağlanmışsana cimbomum, sevdasıyla ilaç gibi. Anlayamaz onlar beni. Onlar çünkü ben değildi. Uğruna feda olsun, bu benliğim, bu canım. Sana tek laf uğruna cümle alemi yakarım. Bu intikam eğer her zemine alındı. Yediğiniz ayaklarınızı haddi hesabı kalmadı. Kadıköy'de vurduk sizi.
Köyde gördük sizi.
Çarşıyı yakmadık mı? Alev alev yandı da yürüyüp bana satmadık mı?
Hadi. Hadi.
Ultraslan felsefe her sokak adım adım. Bizler de ve hep sizler aynı köşe başı. Ultraslan her biri hepsi birer bir aslan. Birimizi indirmek için durmayın, ordu yollayın. Kanı bozuk tribün liderimiz hiçbir zaman olmadı. Bizim tribünlerimiz hep hakiki Türk kanıydı. Deplasmana gidemeyen tribün liderisin sen. Kimler tekin çarşı, sana bir tezahürat eder.
Çarşı.
Üstüne derler bir şey, onu biz bulmadık mı? Tezahüratlarımızı kalın, bu yaptığınız ayıptır. Delikanlılık mı bu? Hırsızlık yapmayın. Biraz gururunuz varsa gelin tek tek olmayın. Tadınıza baktık sizin. Cümle alem dinledi. Taraftarınız canlanmış ve harbiden de ateşli. Biliyorsunuz eliti, inletiyoruz sizi. Olmaz bizde kesinti, birazdan geçecek hepsi. Medyanın yorumları hepsi birer Satılık kalemlerimiz inandıramaz sizi.
Piçtir.